Sprout. Oha. Miraç. Sprout. <laughs> Sprout çıktı. Artık Sprout'a çıldırmıyorum çünkü. Yani bilmiyorum Sprout'a. Neden çıldırmıyorum ben, neden? Neden çıldırdım bilmiyorum. Oha ya, Sprout çıktı. Sprout'u bir şey yapalım değil mi? 6 seviye yapalım Sprout'u bir. Çünkü Sprout'a bayılıyorum arkadaşlar. Kendisini çok seviyorum. Dur Miraç. Heh. Kardeşim de da da diyor ya. Da. Artık tüm güç puanlarını veriyorum arkadaşlar. Günaydın de. Bugün de karakter çıkardık. Allah'ım BUGÜNLERİDE GÖRECEKTİK ya. Ya Rabbim sana çok şükürler olsun. Şükürler olsun. Heh, tamam. Lan nasıl ya? Of ya. Malım ben arkadaşlar, biliyor musunuz? 7. seviye yaptım mal gibi. Bir şey olmaz. Yarın aksesuarlar satılır zaten. İyi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Çok sevindim. Bay bay.